Bostancı'dan Bakırköy'e gitmek isteyen Erol, navigasyonu açmış ve iki farklı rota seçeneği ile karşılaşmıştır. Bu rota seçenekleri aşağıdaki gibidir. Erol birinci rota üzerinden Bakırköy'e giderse ikinci rotaya göre niceliklerinden hangileri daha küçük olur? Daha küçük olana bakıyoruz. Burada bakalım. 36 kilometrelik bir mesafeyi 30 dakikada gidecek. Buradaki mesafe yoldur. Unutmayalım. Yol bölü zaman. Yani 36 bölü 30. Ne gelecek burası? 1,2 kilometre bölü dakika. Bu bizim ikinci rotadaki süratimiz. Yani V2. V ile gösteriyordum. Vektörel olsaydı vektör işaretini koyardım. V1'e bakıyorum. O da 26 bölü 26 olarak yazdım. O da 1 kilometre bölü dakika. Buna göre niceliklerinden hangileri daha küçük olacaktı? Ortalama sürati daha küçük olacaktı. Hızla bir alakası yok. Yer değiştirmeyle bir alakası yok. Çünkü burada yer değiştirme aynı. Her iki durumda da ne yapıyor? Bakırköy'den Bostancı'ya gidiyor. Yer değiştirme aynı. Aynı sürede olmadığından dolayı zaten bir kere ortalama hızlarından bahsedemeyiz burada. Burada sadece ortalama süratten bahsedebiliriz. Cevabımız yalnız bir A seçeneğidir.